on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan ayrılan Bandırma Vapuru Samsun'a doğru yol alıyordu. Yükü ağırdı. Ulusun özgürlüğünü, ülkenin bağımsızlığını taşıyordu. Bir ulusun kaderini değiştirecek Mustafa Kemal Paşa'yı taşıyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktıktan sonraki amacı sadece düşman işgaline karşı verilecek milli bir mücadeleyle sınırlı değildi. O, ulusal ve uluslararası çapta siyasal, felsefi ve ahlaki temeller üzerine yepyeni bir yapı yükseltmeyi de amaçlıyordu. Tek dayanağı, şimdiye kadar unutulan ve küçümsenen, Galiçya'dan Yemen'e binlerce evladını kör umutlar uğruna şehit veren yorgun ve bezgin Türk halkıydı. Kafasında planladığı, yüreğinde duyduğu direnişi bu küçümsenen halk yapacaktı. Yıkılmak üzere olan Osmanlı Devleti'nin yerine yeni bir devlet kuracaktı. Mustafa Kemal Paşa'nın misyonunu hazırlayan gelişmeleri daha iyi takip edebilmek için biraz gerilere uzanalım.